Ha salça yok, tuz yok, yengenin gözüne girer kuru fasulye. Dedi cukkum olsun size, cukkum. Oğlum dedi karnınızdan çıkmasın.
Ondan sonra dışarı ya yengenin gözüne girer. Bu ne biçim kuru fasulye?
He çek yenge ben şeydir hemen ya hukukum.
Lan Sıtkı. Sen iki tabak yedin, iki tabak.
Ha yedim.
E,
Açtım yedim, hoş, hoş ben sevdim ondan yedim, açtım.
e niye o zaman hoşuna gitmiyor? Niye yedin o zaman?
Ho, hoşuna de, ho, hoşuna gitmiyor.
Ne ha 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 hoşuna. Yarrağımın altı.
Ama Allah var diyor, güzel olmuştu diyor, takıldık diyor, hani böyle diyor.
Ya güzel yenge.
Lan ikinci sefer bir daha götürdüm bunları.
Ya bu yengenin hizmetkarıdır, yol yemezdir.
Değil mi? Acemilik dönemi mi öyle?
Ha bora kalır.
Birinci de geldim.
Yengem bir gün
Kuru fasulyeyi ilk defa yapmış mı
Tamam iyi. Kahveye girdim saat saat. Bir, iki, iki buçuk. Halis.
Ne?
He, Halis. Memiş. Ha, dört kişi. Şeyin, ya dört kişi vardı. Gidecek yerleri yok. Hadi kalkın dedim.
Evet.
Kalkın dedim.
bu ne, bu ne ki bu?
Kalkın eve gidiyoruz.
Bu ne pardon yaptı geliyor?
Bize gidelim.
Sabah dörtte.
Pardon dedi de niye pardon dedi acaba?
He üçe geliyor. Hadi gidelim eve.
Kalıp.
Bizde yatın. Tamam mı? Almışım götürmüşüm eve.
Kimi?
Yatağımı, bak yatağımı veriyorum.
Seni götürmüş eve oğlum ya.
Yatağımı veriyorum. Memiş ibnesi o gün orada diyor. Ya ben Halis demiş ki beni yatağa götürdü. Öz yatağına. Korkumdan yatağa gidemedim diyor. Başıma bir iş gelir diye.
Sen topçuydun he?
Lan ne topçusu oğlum, manyak mısın sen ya?
Jandarma bu ya, jandarma
Şimdi sen eve geldin diye şimdi sen, sen evde kalmadın mı oğlum?
Kalıp valla ben ben gelip kalıp sana tek kalamam.
Niye?
La o kalırım da yani korkarım ben. <laughs>
Hayret sana ya.
Peki Topal'la beraber gitmişsin üç tane bayan. İki tane ne yaptınız Topal'ın malını?
He.
Sen hiç ayıp etmiyor musun? Sen onu yapan adam bize yapmaz mı? Bizi havada yaparsın.
Oğlum o bayandı, sen bayan mısın?
Ne bileyim ben sarhoş adam bizi bayan görüne görsün.
Ya bu, bu, bu süper manyak ya.
Yani abi toprak zorlamıyor, ona yardım etti.
Bir gün yenge var ya kolon hastanesinin oradan böyle gelir aynı yol yemezler gibi.
Ya
Böyle çırır yolları. Dedim.
siktir lan sen de çere yolları, konuşur ama çere yolları.
Dedim Talip abi yengeyi gördüm. Yol yemezler gibi.
Yemin ediyorum bazıları diyor ki ya o Cevdet abi var ya ne iyi bir insandır.
E iyi ya ben hoş kötü ya mı oğlum?
Ne iyisi onun ağzına tükürüyor. La beni sarhoş edeceksin, konuşma ya.
Dedi, dedi dedim ki yengeyi gördüm. Leyla yolu böyle yırtırdı. Çarpsaydın anasını satayım. Çarpsaydın. Yani arabana vursaydın. Ben vuram altmış yaşında karıyım ona sıfır.
E vuraydın dedim, bir şey mi dedim?
Nereden vuram getireyim?
Hapis karardan mı yatan
Benden sıfır isterdi.
Lan ne sıfırı ben onu hayatsal.
Ya bura ne var? Kaynanama bile göz dikmişsin sen adi adam.
Kimi kaynanası?
Mama. Derdin ya mamayı.
Mama, Mama ne yaptı?
Mama öldü, ruhu şad oldu.
Evladım Allah utandırmaz.
yüz gram vodkayı çektim, ayakkabıyla yattım o gün.
Niye?
doksan altı derece ispirt. İspirt saf alkol.
Ne, niye?
Ya işte zaman mamanın ruhu şad oluyormuş yani. Mezarlıkta işte o. Mamayı kuyularken.
Bırak şimdi.
Vallahi diyorum ha, bu nimet ya. Orada usul öyle.
Ya bu Ermeni olmuş tam ya.
Ermeni kurban olmuş, Ermeni iyidir be.
Mama diyor, görmüyor musun? <laughs> Şimdi benim kardeşim de Ermeni ile evli biliyor musun? Ulan bir gün telefonda konuşuyor kayınvalidesiyle.
Ay bacanak.
Mama diyor. Oy dedim şerefsiz. <laughs> Ermeni mi oldun ulan sen?
Mama da anaya diyorlar ha.
<laughs> Anneye mama diyorlar ya.
He mama oy mama kalk kalk ya tövbe lüblü mama.
Bir, bir kurbana baba çünkü de iki tane çıkarmış mam vermiş.
Ah.
Türkçesi öyledir.
Bak ya bu tercüme yaptı. Abi tercüme yaptı. Ya.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Sen ne yapıyorsun?